M Y P ile yani ek madde bir ile yatay geçiş hakkında tüm bildiklerimi paylaşıyorum. M Y P'de asıl bakılan şey puanınız. Yani puanla geçiş, yani merkez yerleştirme puanıyla geçiş oluyor. Not ortalaması önemli değil. Derslerden kalmanız, devamsızlık yapmanız M Y P ile yatay geçişiniz engel olmuyor. Ve sınava girdiğiniz yılki taban puanı önemli. Yani iki bin yirmi üçte girdin, iki bin yirmi ikide girdin mesela. iki bin yirmi dörtte en günceline falan bakmıyorsun ya da iki bin yirmi beşe bakmıyorsun. Sınava girdiğin yılki puan önemli. Yani puanların değişiyor olması seni etkilememiş oluyor. Yani bir bölüm yetmiş kişi ise yüzde otuza kadar, yani yirmi bir tane kişiye kadar alım yapabiliyor. Hem M Y P hem not ortalaması. Bu yirmi birin içinde hem not var hem M Y P var. Yani M Y P için şu kadar kontenjan, not ortalaması için şu kadar kontenjan diye ayrım yapılmıyor. Ara dönemde de M Y P var. Ocak-Şubat ayı içerisinde. Bir yandan da Ağustos ayı içerisinde de M Y P ile geçişler var. Ara dönemler okul başvuru açmaz ama yıl sonu tüm okullar başvuru açmak zorunda. M Y P'nin yıl sonu genel tarihini söylemek gerekirse de bir Ağustos'la on beş Ağustos arasında gerçekleşiyor. Y K S'ye girdin, bir okula hak kazandın, yerleştin ama okula gitmedin. Yine de M Y P ile yatay geçiş yapabiliyorsun. Yani ister pasif öğrenci durumunda ol, ders kaydı yapma ya da aktif öğrenci durumunda ol, hiç fark etmiyor, hiçbirine bakılmıyor. Okula kaydın olması yeterli. Okula gitmiş olman ya da gitmemiş olman, devamsızlıktan kalman, notlarının kötü olması, kaldığın ders olması, alttan dersin olması M Y P'de önemli değil. Yani yeniden sınava girmektense daha önce girdiğin sınavdaki puanı tekrar kullanabilmen bir avantaj bence. M Y P yapmak istiyorum ama puanım yeterli mi? Nereden bakacağım diye merak ediyorsan da hem YÖK Atlas'ın sitesinden bakabilirsin. Tavsiye edeceğim iki tane site var. Ben de oradan bakıyorum çünkü. Birincisi Üniversite Go sitesi, İkincisi ise başarı sıralamaları nokta com. Ben de buralardan bakıyorum. Sen de oradan bakabilirsin. Yani hangi okul, hangi bölüm istiyorsan, örnek Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği taban puanı yanına da yılı yazarsan iki bin yirmi dört mesela, bu şekilde aratırsan da istediğin sonuca ulaşabilirsin. Peki M Y P ile başvuru yapacağım, hangi belgeler gerekiyor diye soracak olursan da olmazsa olmaz belgeler ve istenebilecek bazı belgeleri söyleyeceğim. Birincisi öğrenci belgesi, ikincisi transkript belgesi yani not durum belgesi, üçüncüsü sınav sonuç belgesi, son olarak yerleştirme sonuç belgesi. Bunlar temel olarak istenebiliyor. Bazı belgeler zorunlu tutulmaz. Onları yüklemeseniz de olur. Yani opsiyonel belge, isteğe bağlı belgeler olabilir. Onun dışında yatay geçişine engel yoktur belgesi ya da yatay geçiş yapmamıştır belgesi gerekli olabilir. Ders içerik, ders planı yani ders müfredatı, lise diploması, adli sicil kaydı gibi belgeler de başvuruda istenebilir. Yıl sonu döneminde bir Ağustos on beş Ağustos demiştim ya.